Öncelikle herkese merhabalar. Bugün sizlere e-Devlet ve SMS ile hes kodu nasıl alınır onu anlatacağım. İlk olarak kısaca hes kodu nedir ondan bahsetmek istiyorum. Hes kodu uzun haliyle hayat eve sığar kodu, covid-19 hastalığına maruz kalmış ya da hastalarla temas etmiş kişilerin topluluk gerektiren faaliyetlere katılımını engellemek için ortaya çıkmış bir sistemdir. Hes kodu almak için birkaç yöntem var. Ben sizlere SMS ile hes kodu almayı ve e-Devlet üzerinden hes kodu almayı göstereceğim. İlk olarak SMS ile hes kodu almak için HES yazıyoruz, boşluk bırakıyoruz, TC kimlik numaramızı giriyoruz. Sonrasında TC kimlik numarası seri no'sunun son 4 rakamını girerek 2023 numaralı numaraya mesaj olarak gönderiyoruz. 2023'e mesajı gönderdikten sonra hes kodunuz cep telefonunuza gelecektir. E-Devlet yöntemiyle hes kodu almak için öncelikle E-Devlet yazıp Google'a aratıyoruz. Açılan sayfada yanda belirtilmiş olan giriş.türkiye.gov.tr adresine tıklıyoruz. Yeni açılan sayfaya Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi girerek sisteme giriş yap butonuna tıklıyoruz. Arama bölümüne HES yazdığımızda hes kodu üretme ve listeleme Sağlık Bakanlığı diye buton çıkıyor. Bu butona tıklıyoruz. Açılan sayfada yanda belirtilmiş olan yeni hes kodu bölümüne tıklıyoruz. Yeni açılan sayfada kodu kendi adınıza üretmek istiyorsanız kendi adımayı işaretleyip devam et butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada açıklama bölümüne hes kodunu ne için istiyorlarsa onu yazıyoruz. Geçerlilik süresini süresizi seçersek 18 ay geçerliliği var. Süreliyi seçersek de istediğimiz süreyi seçebiliyoruz. Hes kodunuz ekranda gözükecektir. Hes kodunuz ekranda gözüktüğü gibi 10 haneden oluşmaktadır. Hes kodunuz hayırlı olsun.